Şimdi Nvidia, AMD, Intel gibi şirketler optimizasyona veya yapay zeka destekli DLSS gibi sistemlere neden bu kadar çaba harcıyorlar? Sadece işlemcilerinin güçlerini yükseltseler olmaz mı? Maalesef ki olmuyor. Çünkü bu noktada işin içine kuantum belirsizliği giriyor. Bildiğiniz üzere transistörler sistemlerde 0 ve 1 yazmak için kullanılıyor. Transistörlerin içinde ise bir yarı iletken olan silikon atomu bulunuyor. Ve güncel sistemlerde kullanılan transistörlerin boyutu o kadar küçük ki sadece 10 tane silikon atomundan oluşuyorlar. Siz bunu 9 tane atoma düşürdüğünüz zaman üzerine güç verin veya vermeyin, silikonlar birbirleri arasında elektron takas etmeye başlıyorlar. Hatta güç verdiğinizde bu takası gerçekleştirmeme ihtimali bile var. Siz 1 yazmasını istediğinizde 0 yazabiliyor, 0 yazmasını istediğinizde ise 1 yazabiliyor. Tamamen rastgele gerçekleşiyor. Peki bunun çözümü ne? Kuantum bilgisayarlar. Ama bu o kadar da kolay bir iş olmadığı için şimdilik sadece değişik değişik optimizasyon teknikleriyle günü kurtarmaya çalışıyorlar.